Zehir tacirlerine, sokak satıcılarına ve uyuşturucuya yönelik bu hafta 53 ilde düzenlenen Narkoçelik 43 operasyonlarında 1 ton 392 kilogram uyuşturucu madde, 752.261 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. 335 zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Narkoçelik 43 operasyona ilişkin detayları paylaştı. Zehir tacirlerine, sokak satıcılarına ve uyuşturucuya yönelik bu hafta düzenlenen Narkoçelik 43 operasyonlarında 1 ton 392 kilogram uyuşturucu madde, 752.261 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. 335 zehir taciri ve sokak satıcısı yakalandı. Cumhuriyet Başsavcılıkları ile İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince 838 ekip, 2094 personel, 11 hava aracı ve 29 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla Diyarbakır dahil olmak üzere 53 ilde Narkoçelik 43 operasyonları düzenlendi. Yerlikaya Cumhuriyet Başsavcılıkları ve operasyonları gerçekleştiren polisleri tebrik etti.